Yani aynı günler Trabzon'da 3-4 tane sinema vardı. Biz aynı gün bir yerde toplantı yapıyoruz. Sokaklarda insanlar. Böyle böyle bir heyecan olamaz. Onlar ayrı toplantı yapıyor, biz ayrı toplantı yapıyoruz. Her gün. Yani 2000 kişilik toplantı salonlar sinema almıyor, sokaklarda insanlar dinliyor. Ama onların hepsini hallettik. Yine bir araya geldik, konuştuk, konuştuk, konuştuk. Ve buna inandığımız için hakikaten o günkü bir valimiz vardı, Allah rahmet etsin, Fahrettin Akkutlu. Trabzonspor'un kuruluşunda ve bize çok katkısı, çok yardımı olmuştur. Çok iyi laf eden, çok iyi konuşan bir valimizdi. Bize çok yardımı olmuştur. Birlik beraberlik içerisinde işte dediğiniz gibi biz ona inandık. Dedik ki başka başarı yok. Yani biz şimdi dışarıda kalırsak ne yapacağız? Amatör oynayacağız. Amatör oynamaktansa üçüncü ligde oynayalım. Gerekirse bu işte başarılı olacağız. Ona da inanıyoruz. İkinci ligde çıkacağız ve o nedenle girmek zaruretini gördük. Arkadaşlarımız ne kadar direndiyse de kısa dönemde biz üçüncü o zamanın federasyon başkanı Orhan Şeref Apak'tı. Çok çekti bizimle. Adam çok sıkıntı çekti. Belki kuruluşu için Trabzon'a belki adam 10 defa geldi. Ama gene işi bitiremedi. Allah rahmet etsin, o günkü Spor Gençlik Bakanı Kamil Ocak'tı. Ben hayatımda 13 gün Ankara'da kalmadım. Hiç. Çok işim oldu Ankara'da. Uzun yıllar 25 yıl şeyde kaldım Türkiye Odalar Birliği'nde ama 13 gün gene kalmadım Ankara'da. Ama Trabzonspor'un kuruluşu için 13 gün kaldım. Rahmetli Kamil Ocak Antep milletvekiliydi o zaman. Spor Gençlik Bakanı'ydı. Evinde